Siz yine de tetikte olun. İçeri önce ben gireceğim. Telsizleri bulunca siz...
Kimsin sen?
At silahını.
Aç yüzünü.
Arkanı dön çık git.
Aç yüzünü dedim bak, son kez söylüyorum. Yakup. General Cevdet'in damadı da bir kuvvacı, niye şaşırıyorsam.
Evet. İkimiz de davamız için mücadele ediyoruz tıpkı Kumandan Filipos'un Bolşevik yeğeni gibi.
Telsizler için geldiysen o telsizler bana ait.
Leon, bu telsizleri almadan bir yere gitmem. İzmir'in istikbali buna bağlı.
Bak vakit yok, tartışmayacağım. O telsizlere ben Bolşevikler adına el koyuyorum.
Üsteğmen, yollarımız ayrı olsa da istikametimiz bir. Türkler oy kullanmazsa İzmir'i kaybedersek bu sizin davanız için de hiç iyi olmaz. Bu telsizler bize lazım Leon. Kumandan Filipos'un şehri ele geçirmesine mani olacağız. Söz. İşim bittiğinde getirir sana kendi ellerimle teslim ederim.
Diyelim ki müsaade ettim, ben ne diyeceğim Bolşeviklere? Türklere ödünç verdim telsizlerimi diyeceğim.
Bir bahane uydurmana gerek kalmadı. Birisi bizden evvel davranmış. Belli.
Bismillah.
Niye bakıyorsun? Ay, kusura bakma bacım. Siz de kusura bakmayın Akif Bey. Ben daha önce hayatımda hiç şair görmedim de.
Aa, dediği lafa bak.
E ne, yalan mı diyorum? Şair görmedim.
Bu memlekette şair boldur aslında. Demek ki siz denk gelmemişsiniz.
Akif Bey, siz niye şiir yazıyorsunuz? Yani ne maksatla?
Başka türlüsü gelmiyor elimden.
Yok, ben o anlamda demedim.
Yok, estağfurullah, anladım. Şiir ve edebiyat için süs çerez der kimileri. Tabii sırtı pek karnı tok milletler için belki öyledir. Lakin bizim gibi aç, çıplak milletlere evvela giyecek, yiyecek lazım. İşte bu yüzden edebiyat bizde gıda vazifesini, kıyafet vazifesini görmelidir. Ben de o sebeple mümkün olduğu kadar halka hitap eden eserler meydana getirmeye gayret ediyorum.
Niye güldünüz?
Azize Hanım, ne gariptir ki şiirlerimle alakalı hislerimi de zamanında bir şiire dökmüştüm.
Ya zahmet olmazsa bize okuyabilir misiniz Akif Bey?
Gayet tabii. Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyette şu karşında duran eşarım. Şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Lakin aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam. Hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Oku. Şayet sana hisli bir yürek lazımsa, oku. Zira onu yazdım. İki söz yazdımsa.
Bitti mi?
Bitti.
Tam anlamadım ama çok güzel.
Zihnin anlamadığını söylüyor. Lakin burası anlamış.
Ne kadar talihliyiz. Akif Bey masamızda kendi ağzından mısralarını okuyor.
Estağfurullah Azize Hanım. Esas ben ne kadar talihliyim ki vatan için canı pahasına savaşan sizin gibi hanımlarla aynı sofradayım.
Evelallah Akif Bey. Bu vatan için canımız feda. Yeter ki hürriyetin geldiğini hep beraber görelim.
İnşallah.
İnşallah.
Şu müfrezenizin adı neydi?
Hemşireler Birliği. <laughs>
Pek güzelmiş.
Akif Bey, belki bir gün bizim için de bir şiir yazarsınız.
Eğer yazabilirsem İzmir'den ayrılmış olsam dahi size muhakkak ulaştırırım.
Ay.
Merak etmeyin. Afiyet olsun.
Afiyet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.